Bugünkü vakamız normal doğumlar ve menopozun getirdiği östrojen yoksunluğuna bağlı rahmin tamamen dışarıya çıkması nedeniyle bize başvuran hastamızı kapalı yöntemle rahim askısı ve idrar kaçırması ameliyatı ve rahim yumurtalıkların alınması gibi ameliyatları vajinal laparoskopi dediğimiz Vinos ameliyatla ameliyat edeceğiz. Hastamıza yaklaşık 1-1,5 saat süren ameliyat sonrası bir gece hastanede tuttuktan sonra ertesi gün evine şifayla göndereceğiz. Vinos dediğimiz vajinal laparoskopide birçok ameliyat yapabilmekteyiz. Rahim alma, yumurtalıkları alma ya da miyomları alma, idrar kaçırma ya da vajina ve idrar torbası askısı gibi birçok ameliyatı vajinal yöntemden ya vajinal normal delikten laparoskopik yöntemle yapabilmekteyiz. Lütfen böyle sorunlarınız varsa karnınızda hiç yara izi olmadan dikişsiz deliksiz ameliyatların yapılabildiğini bilin ve bu konuda tecrübeli bir hekime başvurun. Sağlıklı günler diliyorum.